Çok şükür. Osman Bey'im kurtulmuş. O yılanların oyununa gelmemiş. Baba,
Hı.
biz de kurtulacağız değil mi?
Gazi, oğlum, kurtulacağız. Kurtulacağız evvelallah. Ne vakit kurtulmadık.
Doğru dersin.
Bana bak, senin bu Altuğ'un dedikleri yıldırmaz ha.
Olur mu baba? Biz çifte putaklı Cerkutay Bey'in oğullarıyız.
<laughs> Ay maşallah benim aslanıma. Sen hakikaten Cerkutay Bey'in oğlusun.
Her şeye eyvallah da. Kaç gündür ağzıma bir lokma bile sürmedim.
Az dayan aslanım. Az dayan. Az dayan diyeceğiz. Baban sana ne sofralar kurduracağız. Anana diyeceğim uzun bir sofra kur diyeceğim. Atla bir gün gitsen bitmez. Bir başına sen oturacaksın. Bir başına ben oturacağım. Ortada buluşunca.
Yeğenimi aç bırakacak kadar gaddar değilim elbet. Gel.
Bizim etlerimize benzemez.
Emmin domuz eti yemekten insanlığını unutmuş oğlum. Sizin yemeğinizi istemeyiz.
İstemeyiz.
Gazi bir Moğol gibi beslenecek, Moğol olacak. Senin gibi Müslüman iti hain olmayacak.
Bir Müslüman asla domuz eti yemez. Asla. Açlıktan ölsem dahi yemem. Asla.
Aldın mı cevabını?
Keyfin bilir. Gazi Nöker.
Ben nöker değilim.
Bakalım ne kadar dayanacaksın.
Değilim.
Benim aslanım benim. Benim koç yiğidim benim. Nasıl bir o? Benim yiğidim benim, benim koç yiğidim. Gazi,
Hı?
güreşedek mi?
Edek.
Hay! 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 Allah!
Yendim.
Yendi. Hayır yenmedi. Yenmedi. Hay!